Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size sulu sulu diyet tavuk fileto yapacağız. Buyurun isterseniz malzemelerimize bir göz atalım. Tavuk için gerekli malzemelerimiz: 2 adet tavuk göğsümüz var. 2 adet sarımsak, 2 diş sarımsağımız var. Tuz ve kekik, kimyon, karabiber, köriden oluşan baharatlarımız var. Bir de içine kullanmak için, marine etmek için zeytinyağımız var arkadaşlar. Bunların hepsini şimdi gelin birlikte karıştıralım, bir marine edelim. Öncelikle tavuklarımızı açarak başlayalım. Bu üzerinde ufak parçayı bu şekilde kesiyoruz. Buradan bu şekilde ikiye bölerek tavuğumuzu açıyoruz. Biraz da üzerine bıçakları çekiyoruz. Bu şekilde güzel bir görüntü oluşuyor. Diğerinde de aynı işlemi yapıyorum. Tavuğu ortadan ikiye yine bu şekilde geniş. Ve bu ikisi zaten tamamen artık kullanışlı bir şekilde atıyoruz içine. Şimdi bunu marine etmek için arkadaşlar birazcık tuzumu atıyorum. Bu şekilde. Ve içine zeytinyağımı döküyorum. Ve bir karıştırıcı yardımıyla malzememi karıştırıyorum. Bu esnada sarımsaklarımı da bu şekilde eziyorum. İyice bıçağın yardımıyla ezebilirsiniz. Bu şekilde çok daha kolay oluyor. Herhangi bir havana gerek kalmadan sarımsaklarımı da tavuğumun içine koyuyorum. Sarımsak çünkü tavuğa çok yakışan bir lezzet. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra tavuklarımı marine edeceğim, dinlendireceğim arkadaşlar. Yaklaşık dolapta bir saat kadar bekleteceğim ben bunu. Ama imkan olursa siz bir günde bekletebilirsiniz. Ne kadar güzel beklerse, ne kadar çok beklerse o kadar güzel olur. Şimdi dolabımıza atalım, bekleyelim. Dolapta bir saat dinlendirdiğimiz tavuklarımızı gelin kızartma işlemine geçelim. Önceden ısıtılmış tavamıza zeytinyağımızı döküyoruz.
Yalnız burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken kural ateşimizin çok harlı olması. Tavuklarımızın üzerine koyduğumuz zaman suyunu salmaması için çok önemli. Bu şekilde tavuklarımızı koyuyoruz. Tavuklarımız kızarmaya devam ediyor. Çok harlı bir ateşte tavuklarımızı kızartıyoruz. Tavuklarımızın bir tarafı iyice kızarsın. Hemen çevirmeyelim. Bu şekilde gayet güzel cısır cısır sesleri geliyor. Ben baharatımı en son koyuyorum arkadaşlar. Çünkü kızarma esnasında baharat yanıyor ve hiçbir lezzeti kalmıyor. Lezzeti olması istiyorsanız bu baharatları en son incene yakın atacağız ve birlikte onu göreceğiz şimdi. Tavuklarımızın bir tarafını kızarttık. Ve diğer tarafını çevirelim şimdi. Evet. Bakın hemen nar gibi kızarmaya başladılar. Şimdi bu esnada üzerine kapağını kapatıyoruz. Kapaklı bir şekilde buharıyla pişiyor. Tavuklarımız yaklaşık 5 dakika harlı ateşte durdu, ağzı kapalı vaziyette. Kapağını açıyoruz şimdi. Buradan sapını alalım. Nar gibi kızardı tavuklarımız. Son derece hoş. Bu şekilde bir daha gösterelim. Evet. Arkadaşlar şimdi artık altını kısıyoruz. Ve üzerine baharatlarını atıyoruz. Baharat girer girmez inanılmaz güzel bir koku gelmeye başlıyor zaten. Diğer taraflarını da çevirelim. O tarafına da atacağız şimdi. Baharatlarımızı oralara da gezdiriyoruz.
Böylece son derece sağlıklı, son derece kolay ve diyete uygun çok lezzetli bir tavuk elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde artık son olarak tavuklarımızı ocaktan alıyoruz. Kızaran tavuklarımızı önceden hazırlamış olduğumuz böyle bir salata tabağımıza alalım. Evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tavuklarımız sulu sulu olmuş. Şöyle göstereyim, gayet de güzel pişmişler. Çok çabuk bir şekilde dağılıyorlar etlerimiz. Bembeyaz. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Gerçekten son derece lezzetli, sulu sulu, çok hafif, güzel bir tavuk olmuş arkadaşlar. Lezzetimizi beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.